Merhaba herkese, umarım ve inşallah iyisinizdir. Bugün Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider kitabı hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Çok kısa bir video yapmayı düşünmüştüm. Yani bir iki dakikalık video yapacaktım. Kitap hakkındaki fikrimi söyleyecektim ve mevzuyu kapatacaktım. Ama öyle olmadı. Birkaç meseleye değinmek zorunda hissettim kendimi. Hemen başlıyoruz. Kitabımız burada. Kuşlar Yasına Gider. Hasan Ali Toptaş. Hasan Ali Toptaş'ın Beni Kör Kuyularda kitabından önce çıkardığı, nereden baksanız beş yıllık, altı yıllık bir kitap. Yani iki bin on altı yılında yayınlanmış bir kitaptan bahsediyoruz. Kitabın epey beğeneni var. Çok seven insanlar var. Çok az kötü yorum almış veya vasat olduğuna dair yorumlar almış bir kitap. Ama ben e, kitabı yani yayınlandıktan yaklaşık işte beş altı yıl sonra okuyabildim, okudum. Ee, en başta düşündüm yani e, kitap gündemdeyken okuyayım mı diye. Kendimce verdiğim cevap hayır oldu. Ee, yıllar sonra okuduğumda insanların o müthiş beğeni cümlelerini e, hak eden bir kitap olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. E, biraz da bunun üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi kitap bir oğulla bir baba arasındaki e, romantik ilişkiyi, daha doğrusu bir oğlun bir baba ile ilgili kurduğu e, güzel cümleleri, hayalleri e, anlatan, bir babanın trajedisini anlatan bir anlamda bir kitap. E, ancak Hasan Ali Toptaş'ın hemen bütün kitaplarında gördüğüm, bazılarına göre eksiklik, bazılarına göre noksanlık, bazılarına göre ne bileyim işte e, özellik, kendi tarzına dair bir özellik olarak gördüğü, işte metropole gelemeyen insan, hep köyde kalan, o doğayla iç içe insan ki ben bunun artık e, modern Türkiye'de e, halkın yüzde doksanının doksan beşinin şehirlerde yaşadığı bir ülkede e, artık bir kusur olduğu kanaatindeyim. Devamlı bir e, köy romantizmi e, yapılması, sonunda metropole taşınmış ki bu kitapta da var, oğlun metropole e, adapte olamayışı, hemen köyüne gitmek istemesi, babasıyla ilgili kurduğu ilişkiler. E, ben de öyle insanlarda oluşturduğu romantik durumu bende oluşturmadı. Ben bir de bu edebiyattaki e, naifliğin e, bir yerden sonra artık çok sıkıcı olduğu kanaatindeyim. Şimdi kitap hakkında birkaç e, şey söyleyeyim. Birincisi, kitabın dili gerçekten güzel. Hasan Ali Toptaş'ın dilini beğeniyorum. Türkçesi gerçekten güzel. Fevkalade bir Türkçesi var. Türkçesi için Hasan Ali Toptaş okunur. Ancak anlattığı oğul baba hikayesi, aile hikayesi sırf bir aile hikayesi olduğu için insanlarda büyük bir etki, sevgi yaratmış. Ama ben hikayenin de öyle ahım şahım bir hikaye olduğu kanaatinde değilim. İnsanların aman Allah'ım ne kadar güzel bir kurgu diye e, böyle güzel kurgu mu olur dediği gibi bir e, iltifatı hak etmediği kanaatindeyim. Genel olarak söyleyeceğim. Dili çok güzel. Hasan Ali Toptaş'ın dili gerçekten güzel. Bu Hasan Ali Toptaş'ın özelliği zaten. Ancak e, kitap vasat bir kitap.
E, gerçekten vasat. E, sadece yani romantizmi bile vasat olarak anlat- anlatıyor. Efendim işte yazar çok naif, çok e, iyi e, demekle e, bir kitap iyi olmaz. Yazarın iyi bir insan olması, olup olmadığına dair ciddi şüphelerimiz var. Çünkü çok ciddi bazı taciz e, skandallarıyla e, yıllar sonra gündeme gelmişti. E, iyi bir insan olarak görülmesi veya kitaplarında iyilik vurgusunun olması bir kitabı iyi yapmaz bu anlamda. E, dediğim gibi vasat bir kitap olduğu kanaatindeyim ve tabii ki Türkçesinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Biri bana dese ki bu kitabı okur musun? Türkçesi için oku derim. Böyle aile romantizmi dinlemek istiyorsan oku derim. İşte babalarımız alınlarımıza yazılmış e, şeylerdir, yalnızlık, yalnızlıklardır gibi bir cümle var. Babalarımız alınlarımızda yazılmış yalnızlıklardır gibi. Yani ne dediği belli değil. Böyle puslu sözler, havada kalan sözler. Ee, bir yerden düşünüyorsunuz, acaba Freudian bir bakış açısı mı var diyorsunuz. Bir taraftan diyorsunuz acaba işte babanın e, o e, yıkılmaz, aşılmaz figürüne mi vurgu yapıyor diyorsunuz ama bu e, zaten naif bir edebiyattan e, sağlam bir felsefe çıkmasını beklemek, sağlam bir düşünce çıkmasını beklemek de yanlış olacağı kanaatindeyim. Böyle söyleyebilirim. E, ama e, gerçekten okuyucuların büyük çoğunluğu e, sosyal medya sitelerinde Ekşi Sözlüğü'nden işte o e, kitap satan sitelere kadar yorumlara falan bakıyorum, işte diğer başka yerlere. E, işte insanlar çok beğenmiş kitabı. Yerlere göklere sığdıramıyorlar. İşte ağladım, sızladım diyenler var. E, bir idam mahkumunun son günü Victor Hugo'nun yazdığı o kitap içinde aynı yorumları görmüştüm. İşte Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunda da görmüştüm aynısını. Ya bu memlekette okurlar gerçekten çok romantik. E, bunu görüyorum. E, bu romantizm bir yerden sonra edebiyata zarar veren bir romantizm. Edebiyat sanıldığının aksine sert bir iştir. Hep bunu söylüyorum. Sanıldığının aksine bu kadar naif değildir. Gerçek dünyada böyle bir naiflik yok. Her ne kadar Hasan Ali Toptaş böyle bir naif bir dünya yarattığını söylese de onun gerçek hayatında ne kadar naif olup olmadığı da büyük bir tartışma konusu olarak karşımızda. Şimdi Hasan Ali Toptaş bütün romanlarında, hemen hemen bütün romanlarında bu havada kalmışlık, soyutluk, pusluluk durumunu yaşıyor. Beni Kör Kuyularda kitabını okumuştum. Beni Kör Kuyularda kitabı Kuşlar Yasına Gider kitabıyla kıyaslanmayacak bir kitap. O kitabın yarattığı atmosfer ve kasvet çok özel bir kasvet. Türk edebiyatı için özel bir metin olduğunu düşünüyorum. Bazıları işte oğul baba ilişkisini anlattığı için bu kitap özel bulabilir. Ben hiçbir şekilde özel bulmuyorum kitabı.
Çok net bir ifadeyle söyleyeyim. Evet, güzel bazı eleştiriler gördüm. E, kardeşim bu anlattığın üç yüz elli sayfa yazdığım bu roman e, rahatlıkla bir e, kısa hikaye olarak veya uzun bir hikaye olarak karşımıza çıkabilirdi. Neden bu kadar uzattığın lafı? Doğru. Hakikaten aynı duygu yoğunluğu, aynı duygusallık yirmi yirmi beş sayfada da anlatılabilirdi. Devamlı tekrarlar, devamlı e, aynı hikayenin anlatımı, e, hiçbir yerden hiçbir yere varan anlatım. E, güzel Türkçesi için, güzel Türkçesinin hatırına kitap okuyorsunuz. Ama bazılarının hayatını değiştirmiş, hayatına çok büyük bir yön kazandırmış olabilir. O sizin hayatınızın e, ne olduğuna bağlı. Ama e, belki ben e, okuduğum e, kitaplar üzerine e, belki fazla okumuşumdur. Kitapların üzerine çok etkisiz buldum kitabı. E, belki biraz daha az okumuş olsaydım daha etkili bulurdum kitabı. Bunu bilmiyorum. Ama yani e, bu kadar abartmaya lüzum yok. Bu hem yazara bir e, yazar için iyi bir şey değil, hem de e, okur kalitesi için iyi bir şey değil. Yani Gölgesizler, Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizleri e, çok özel bir kitaptır. Bin Hüzünlü Haz tarzıyla, anlatım şekliyle çok özel bir kitaptır. Ama işte Kayıp Hayaller kitabında da, Heba'da da, Sonsuzluğa Nokta kitabında da, Kuşlar Yasına Gider'de de aynı o soyutluğu, bir yere varmazlığı, lafın çok uzatılmışlığını görüyorsunuz. Ben Sonsuzluğa Nokta mesabesinde, e, durumunda, e, seviyesinde bir kitap olarak düşündüm bu kitabı. Yani e, bunu illa önerilecek bir kitap olarak görmüyorum. Hasan Ali Toptaş'ın hangi kitabından başlasak diyenlere de e, okuyucuların durumuna göre, okuyucuların hayata bakışına göre, okuyucuların birikimine göre, okuyucuların kalitesine göre ne yazık ki değişen cevaplar verebilirim. E, bana kalırsa yine de Hasan Ali Toptaş'ın yazdığı en özel kitap, en özel roman Gölgesizler'dir. Gölgesizler kitabıdır. Biliyorsunuz Ümit Ünal iki bin dokuzda yanlış hatırlamıyorsam bir filminde yapmıştı. Ee, Beni Kör Kuyularda kitabını beğendiğimi söyleyeceğim. Ee, çok somut bulduğum kitabı. Bu sefer somutluğa yaklaşmış bir kitap. Ancak Kuşlar Yasına Gider e, Hasan Ali Toptaş tarafından yazılmasaydı işte Kitap Yurdu'nda on binler, İdefix'te on binler, e, D N R'da beş binler, işte kitapçılarda yüz binler satan bir kitap olmazdı. E, birkaç binde kalırdı ve mevzu kapanır giderdi. Bunu söyleyebilirim. Yani yazarın e, isminin getirdiği bir marka meselesi var. E, pazarlama e, teknolojisi tekniği var. E, bunları üst üste koyunca bu vasat kitap, bu gerçekten vasat kitap, çok okunan, çok sevilen, çok beğenilen, e, Türk Edebiyatı'nın yüz akı kitapları gibi görülen bir listeye girmiş e, durumda.
E, ben katılmıyorum. Katılmadığımı çok net söylüyorum. Ama güzel bir Türkçe kitap okumak isterseniz, Türkçesi için okumak isterseniz Hasan Ali Toptaş ne yazarsa okuyun. Alışveriş listesi yazsa bile okuyun. O kadar güzel Türkçesi vardır diyorum. Ee, teşekkür ederim.